Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Ondan önce kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar, benim ismim Şöp Alperen, bunu yazarsanız benim bu tipim ve böyle bir şey varsa arkadaşlar, arkadaşlık isteği atıp beraber oynayabiliriz. Oyunlar ben oynamak isteyenler böyle yapabilir. İşte arkadaşlar, bir şey yazacaksınız, teker teker yazın. Böyle heceliye Y böyle kısa ise evet yazacaksınız. Onu bitişik yazın. Bir de arkadaşlar, evet böyle uzun yazacaksınız ve heceleyerek. Bir tane yazdınız, gönder. Bir tane daha yazdınız. Ama bir tane değil, iki tane harf. Bir tane harfle başlayacak. Yani bir tane dediğim arkadaşlar Y Y Y yani Y G E işte B beni takip et, böyle yazabilirsin ama hep B gönder, işte öyle yazacaksınız arkadaşlar <coughs> ki öyle Türkçe yazabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar, bir tane yazacaksanız böyle kuzeninizle oynayacaksanız arkadaşlık isteği atın. Sonra da arkadaşlar o siz join'e girsin. Sonra da beraber yazabilirsiniz. Yazarak da oynayabilirsiniz. Uzaktan. PUBG'de arkadaşlar, PUBG videomda da uzaktan böyle konuşabilirsiniz. PUBG'de yani PUBG videomda böyle arkadaşlar hani böyle mikrofon vardı ya arkadaşlar. O takım iki kişilik yaptığınızda takıma tıklıyorsunuz. <coughs> Takım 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 oluyor. İşte takımla konuşmak istemiyorsanız bir de orada böyle mikrofon kırmızı işaret var işte arkadaşlar. Ona tıklayıp hiç kimse sizi <coughs> duyamıyor. Siz de onların yani hiç kimse sizi duyamıyor. Bir de <clears throat> sizi dinleyen hiç kimse olmuyor. Bir de sesiniz de takımlara arkadaşlar, <clears throat> bazı takım arkadaşlarınız da bot olabiliyor.
Abo, ben hiç checkpoint almamışım ki. Arkadaşlar, ben hiç checkpoint almamışım. Unutmuşum. Roblox oynayanlar arkadaşlar yorumlara yazsın. Ve benimle oynayabilirsiniz. Roblox'ta PUBG oyunu var. Türkler, Türk yapımcı bir tane <coughs> Türk yapmış. İşte onunkine girebilirsiniz de. Ben ikide bir checkpoint alıyorum da. Bu arkadaşlar, bu oyunda nasıl ya? Ben bir 100 kere öldüm. Bu ne? <coughs> Ya abicim, bu oyunda sıkıntı mı var bilmiyorum. Bundan sonra arkadaşlar <clears throat> benim güzel bir parkur var. <coughs> Parkur değil. Bir şey isterseniz işte o öyle bir oyun da yine en baştan başlatacak. Çok gıcık. Çok alıyorum. Almıyor muyum arkadaşlar? Almıyorum. Alıyor muyum? Yorumlara yazın. Ya çok gıcık kapıyor. Al. <clears throat> Benim join'imde arkadaşlar, benim join'ime girip bu oyunlara böyle girebilirsiniz. Ama aldım bak, checkpoint. Aldım. Basınca alınıyor da checkpoint değil mi ya? Abicim bu sefer hiç almayacağım. Zıplama tuşuna basıyorum ama olmuyor. Ben bir şapka takayım da uğurlanayım. Şimdi hı. İşte bu. İşte arkadaşlar. Bu şapka uğurlu galiba. Ben bilmiyorum. Galiba uğurlu. Baksana da arkadaşlar. Gerçekten uğurlu. Checkpoint aldım. Aldım, aldım. Aldım, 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 aldım. Böyle siz de böyle işte böyle benim join'ime katılarak benimle beraber bu oyunlarda beraber sizinle oynayabilirsiniz.
İşte al, aha aldım. Aha aldım, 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 aldım. Heh. Şimdi ve buraya. Arkadaşlar size bir taktiğim var. Bu son. Arkadaşlar bu son parkur dedim arkadaşlar yani. Bu son oynayışım. Şimdi arkadaşlar dur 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 efendim. Arkadaşlar geldik. Şimdi arkadaşlar burada hapile elma. Elma ben gittiğinde ben bunu kullanacağım. Shop'tan arkadaşlar benim en sevdiğim shop'ta sizin yazdığınız shop'larda en sevdiğim şey. Heh, arkadaşlar bak. Şurada pet var ya. 80 coin. Al. Robux. Hı. Arkadaşlar benim en sevdiğim, gerçekten en sevdiğim size söylüyorum. Arkadaşlar şu. Alamıyorum. Hayır ya. Ay, şimdi evet. Hayalet hello hayalet. Arkadaşlar ben Roblox'u artık Roblox videoları gelecek. Abolt'a gelecek arkadaşlar. Abolt. Yani Abolt dediğim arkadaşlar suya tekne yapıyorsunuz. Ben Roblox videosunu çekeceğim artık. Brawl Stars'ı isteyenler Brawl Stars oynasın. Arkadaşlar ben Brawl Stars Edgar var, Nani var, Ama Colette yok. Yok ama sende de yok. Ama Nani'm var. Pem'im var. Anam bu ne? Benim gözüm nerede diyorum. Aha gelin. Al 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 onu koyayım. Oh be. Şimdi gel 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 bile bile. Yes yes askla. Gel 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 gel. Bu ne? Süt milkshake yani. Şimdi dünyanın en hızlı koşan insanı. Arkadaşlar, bu video 10 like gelirse Roblox videosu çok gelir. Roblox videosu bu videoya sizden 50 like 50 like atmanızı bekliyorum. Şimdi son el, bundan sonra ne veriyor? Potato. Bilmiyorum. Tut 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 tut. Birazcık bir de set çeksek mi acaba? He? Burada gitsin. Sahibi. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz kanala like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.